Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sekizinci sınıf L G S Ritim Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Son Tur e, kitabından hazırlanmış olan ikinci denemeyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, birinci soruyla başlıyoruz. Ee, önce soru köküne bir bakalım. Ee, bu metin aşağıdaki dizelerden hangisiyle ilişkilendirilemez diyor. Ee, ilişkilendirilemeyen seçeneği bulmuş olacağız arkadaşlar. Metnimizi okuyalım. Çevremizdeki varlıklara dikkat ettiğimizde kainattaki her şeyin belirli bir ahenk ve düzen içerisinde hareket ettiğini görürüz. Arkadaşlar, ahenk ve düzen e, dikkatimi çekti. Hemen bunu işaretlemiş olalım. Bu durum Allah'ın evrende bulunan her şeyi belirli bir plan ve ölçü içerisinde yarattığını göstermektedir. Yine burada arkadaşlar plan ve ölçü, bu bizim için önemli. Kur'an'da Mülk Suresi üçüncü ayette gökleri yedi kat üzerine yaratan O'dur. Rahman'ın bu yaratmasında bir düzensizlik bulamazsın. Gözünü bir çevir bak. Bir çatlak görebilir misin? Denilerek evrenin uyumu anlatılmakta, Allah'ın yaratmasındaki mükemmelliğe ve evrendeki var olan düzene dikkat çekilmektedir. Bilim, evrendeki kusursuz düzenin varlığını örneklerle açıklamaktadır. Bakın arkadaşlar, burada bilimle ilgili açıklamaya önem veriliyor. Bilim, evrendeki kusursuz düzenin varlığını örneklerle açıklamaktadır. İşte bunu düzgün çizemedim. Deniz ve göklerdeki deniz ve göllerdeki tuz, suda yaşayan canlıların yaşamlarına uygun orandadır. Gezegen ve yıldızların büyüklükleri arasındaki mesafe evrendeki düzen ve dengeyi sarsmayacak şekilde Allah tarafından konulmuştur. Atmosfer dünyamızın etrafını sarmakta ve dünyamızı korumaktadır. Kur'an sık sık evrendeki ölçü ve dengeyi hatırlatarak bunlar üzerinde düşünmemizi ister. Bunlar üzerinde düşünmemizi ister. Bu anlamda bize düşen görev Allah'ın evrende koyduğu ölçü ve düzen üzerine düşünmek, incelemek, varlıklar alemi için yararlı bilimsel çalışmalar ortaya koymaktır. Hangisiyle ilişkilendirilemez diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, A seçeneğine bakalım arkadaşlar. Her biri yörüngesinde şaşmadan dolanır milyonlarca seyyare.
Milyonlarca ışık yılı mesafeler, kanı bile sayılmaz füze teyyare. Karada, denizde çeşitli canlı nasıl neslini koruyor, rızkını buluyor. Çiğdem, kardelen, tüm çiçekler nasıl zamanında açıyor ve soluyor. Arkadaşlar, buradaki belirtilen ifadelere baktığımız zaman yukarıdaki verilen metinle uyuştuğunu görüyoruz. Neden uyuştuğunu görüyoruz? Çünkü burada da aynı şekilde evrende Allahu Teala'nın koymuş olduğu hususlar üzerinde bir uyum, bir düzenden bahsediyor ve bunun her birisinin zamanı geldiğince e, hareket ettiğini ve aslında uygun olarak bunların e, gerçekleşmiş olduğu ile ilgili bir bilgi verilmektedir. Dolayısıyla yukarıdaki metin ile ilişkilendirilebilir arkadaşlar. B seçeneğine bakalım arkadaşlar. E, B seçeneğinde Cengiz Numanoğlu'nun bir ifadeleri yer alıyor. Yıldızlar bir adım yolundan şaşmaz, dağlar haddini bilir, denizler taşmaz, karıncanın yükü boynunu aşmaz, bunca dengenin farkında mısın? Arkadaşlar burada yine alemlerin Allahu Teala'nın yaratmış olduğu tüm her şeyde yıldızlardan, dağlardan, karıncalardan, denizlerden hepsinin bir denge içerisinde hareket ettiğini belirtiyor. Dolayısıyla yukarıdaki belirtilen ana metnimize ilişkilendirilebilir arkadaşlar. C seçeneğine bakalım. Ol çağrıyar anın gökler yaridir. Anı seven günahlardan beridir. on sekiz bin alemin serveridir. Adı güzel, kendi güzel Muhammed Yunus Emre'nin şiirinden. Arkadaşlar burada Peygamber Efendimiz'e olan sevgi, e, Peygamber Efendimiz'i e, öven bir ifade vardır. Yukarıdaki verilen, asas metnimizde verilen Allahu Teala'nın evrendeki koymuş olduğu düzenle alakalı olan bir ifade değildir. Bu Peygamber Efendimiz'e olan, e, Peygamberimizle ilgili olan ifadeleri, ona, ona olan övgüler burada ifade edilmiş oluyor. E, D seçeneğine bakalım. Evrendeki bu harika nizam sana hatırlatmıyor mu Yaradan'ı? Düşün yaratılış gayeni, hesap gününü, boş sanma meydanı. Kardeşim kainata ibretle bak. Tabiat kitabını bir oku doğruca, bunları bir yaradan var. Akledersen varırsın sen de bu soruna, bu sonuca. Arkadaşlar burada yine yukarıdaki belirtmiş olduğu şurada Allahu Teala'nın koymuş olduğu e, durumla alakalı e, verilen ifadelerle örtüşmektedir. Dolayısıyla burada örtüşmeyen ifade C seçeneğinde belirtilmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla bizim aramış olduğumuz cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci soruyla devam ediyoruz. İkinci soruda Nasrettin Hoca ile ilgili verilmiş bir metin var. Ee, önce soru köküne bir bakalım arkadaşlar. Bu metin bir toplumsal, iki biyolojik, üç fiziksel yasalardan hangisiyle ilgili bilgi içermektedir? Hangisiyle ilgili, hangileriyle ilgili bilgi içermektedir diyor. Ee, buna bakacağız arkadaşlar. Ee, şimdi hemen metnimize bir bakalım.
Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca yazın sıcağında eşekli bir köye gidiyormuş. Yolda biraz serinlemek istemiş. Koca bir ceviz ağacının altına uzanmış. O sırada koca koca bal kabaklarına bir de koca ağaçtaki küçük cevizlere bakmış. Birden kendi kendine şöyle demiş. Yüce Rabbim, şu incecik kabak sapında kocaman kabak yaratmışsın. Şu dalları gökyüzüne çıkmış koca ceviz ağacında ise küçücük ceviz yaratmışsın. Koca kabakları ceviz ağacında, ceviz tanelerini de kabakta bitmesi daha uygun, buraya yanlış yazılmış arkadaşlar, daha uygun olmaz mıydı demiş. Derken bir ceviz tanesi Nasrettin Hoca'nın tam alnına düşmez mi? Hocanın gözünde şimşekler çakar. Hemen kavuğu başına geçirip, tövbe yüce Rabbim, bir daha senin işine karışmam. Ne yaratmışsan bir hikmet üzere yaratmışsındır. Şimdi ağaçta ceviz yerine kabak olsaydı ne olurdu halim demiş. Şimdi bu metinle ilgili hangisiyle ilgili bilgi içermektedir diyoruz. Arkadaşlar şimdi öncelikle şunu biliyoruz. Bakınız. Burada canlılarla ilgili bilgi verilmektedir. Yani kabakla alakalı, cevizle alakalı bilgiler verilmektedir. Dolayısıyla bu bilgiler verilmiş olduğu için biz bunu kesinlikle biyolojik olarak görüyoruz. Burada o cevizin ağaçtan düşmüş olmasıyla da yer çekimi kuvvetinden bahsedilmiş oluyor. Direkt olarak bundan bahsetmiş olmasa da bunun temel düşme sebebi budur arkadaşlar. Dolayısıyla burada yine fiziksel yasayı görmüş oluyoruz. Ee, seçeneklere baktığımız zaman iki ve üçün olmuş olduğu seçenek D seçeneğidir arkadaşlar. Bizim doğru cevabımız budur. Arkadaşlar üçüncü sorudayız. Burada e, bir görsel var ve görselin etrafında verilen yazılar var. Önce soru köküne bir bakalım. Numaralanmış durumlardan hangisi insanın cüzi iradesiyle ilgilidir? Arkadaşlar cüzi irade ile ilgili ben bir ifade bulmuş olacağım. O zaman burada cüzi irade neydi? Bu, bunu açıklayalım. Ee, biz Allahu Teala'nın bizi yaratmış olmasıyla alakalı iki tane iradeden bahsediyoruz. Birisi külli irade, Allah'a ait olan iradedir. Bizim etkimizin olmadığı. E, diğeri de cüzi iradedir ki bizim kendi istek ve irademizle ortaya çıkan, bizim isteğimizle ortaya çıkan iradedir. E, burada cüzi irade ile ilgili olanın, bizim isteğimizle ilgili olan e, olanları bulmuş olacağım. Hemen birden başlayalım. Mavi gözlü olarak doğmak. Mavi gözlü olarak doğmuş olmak bizim irademizde olan bir şeydir. Allah bunu böyle takdir etmiş. Dolayısıyla bu külli iradenin eseridir. L G S'de ilk yüze girmek. Evet arkadaşlar bu cüzi iradenin bir sonucu olabilir. Neden cüzi iradenin? Bizim çalışmış olmamızla, gayret etmiş olmamızla ilgili bir sonuçtur. Dolayısıyla bu cüzi iradeyle ilgili olabilir diyoruz. Ee, üçüncüsüne bakıyoruz. Belirli bir ömre sahip olmak. Arkadaşlar ömür konusunda biz yine aynı şekilde herhangi bir etkiye yetkiye sahip değiliz. Dolayısıyla bu külli iradenin tesiri altındadır.
E, dörde bakalım. Dört, siyahi bir anneden dünyaya gelmiş olmak. Biz anne ve babamızı seçme hakkına sahip değiliz arkadaşlar. Dolayısıyla bu da külli iradenin bir tesiri altındadır. Beş, çok kitap okuyan biri olmak. Arkadaşlar kitap okuyan biri olmuş olmak bizim istek ve irademizde ortaya çıkan bir durumdur. Dolayısıyla bu cüz-i iradenin e, tezahürüdür. Altıncıya bakalım. İbadet eden biri olmak. Bu da yine bizim istek ve irademizde ortaya çıkan bir durumdur arkadaşlar. Bizim isteğimize göre ortaya çıkan haldir. Dolayısıyla cüz-i iradeler hangi cümlelerde ifade edilmiştir? ikide, beşte ve altıda ifade edilmiş. Seçeneklere bakıyorum arkadaşlar. iki, beş, altı seçeneği D de verilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız odur. Arkadaşlar dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruya bakıyoruz. Burada bir afiş var. Kudüs şairi Mehmet Akif İnan anılıyor başlığıyla verilmiş olan Mehmet Akif İnan hakkında bilgiler içeren bir afiş. Ee, Türk Edebiyatı'nda Kudüs şairi olarak eğitimci, şair ve yazar Mehmet Akif İnan vefatının on dokuzuncu yılında anılıyor. Arkadaşlar e, soruya bir bakalım önce. Bu görselden ha, kaderle ilgili bir cüzi irade, iki başarı, üç külli irade, dört ecel kavramlarından hangileri çıkarılabilir diyor. Arkadaşlar bir bakalım, cüzi irade bunun kendi istek ve iradesi ortaya çıkan bir şey. Mesela şöyle bir baktığımız zaman e, doğumundan bahsetmiş olma, oluyor. Doğumundan bahsetmiş olması neyle alakalıdır arkadaşlar? Külli irade ile alakalıdır. Nerede doğduğuyla alakalı. Çünkü onun kendi istek ve iradesi olan bir durum değildir. Eee Lise son sınıf okumak için dayıların bulunduğu Kahramanmaraş'a gitmiş olmak. Arkadaşlar bu cüzi irade ile alakalı bir şey. Onun kendi istek ve iradesi ortaya çıkan bir şey. Bunu da görmüş olduk, bulduk arkadaşlar. Ee, çok uzun uzun okumayı e, düşünmüyorum. Şöyle bir bakalım. Mesela şurada yedi güzel adam olarak milyonların beğenisini kazanan şair ve yazarlardan biri olarak ön plana çıktı. E, bakın burada e, ön plana çıktı ifadesi e, ya da bir bakalım. Türk Taşıt İşverenleri Sendikası'nda uzmanlık görevinde bulundu. İlk, edebi, ilk kitabı Edebiyat ve Medeniyet Üzerine adlı eserini çıkardı. İlk şiir kitabı Hicret çıktı. Bakın bunların her birisi Ölümsüz eseri Mescid-i Aksa şiirini yazdı. Bunların her birisi bir başarı öyküsüdür arkadaşlar. Dolayısıyla bu da var. Ve sonunda bakıyoruz ki altı Ocak'ta Şanlıurfa'da hayatını kaybetti. E, vefat etmiş olması eceldi, ölüm diyor, ifade ediyoruz. Arkadaşlar buradaki dört cümlenin dördünün de burada var olduğunu görüyoruz. Bunun hepsinin olmuş olduğu seçenek D seçeneğidir arkadaşlar. Cevabımız odur.
Arkadaşlar beşinci sorudayız. Önce soru köküne bir bakalım. Osmanlı dönemindeki bu esnafın davranışı yardımlaşma ile ilgili aşağıdaki kavramların hangisi kapsamında değerlendirilir? Bakın hangisi kapsamında değerlendirilir diyor. Ee, yardımlaşma konusunda değerlendirmiş olacağız arkadaşlar. Bakalım. Ee, soru metnine bakalım arkadaşlar. Osmanlı döneminde orta halli bir esnaf padişahların yaptırdığı Salatin camilerini görüp, arkadaşlar padişahların yaptırdığı camilere Salatin Sultan camileri anlamında Salatin camileri ismi verilir. Salatin camilerini görüp imrenmiş ve kendisi de bir cami yaptırmak istemiş. Cami yaptırmak niyeti kalbinde öyle güçlenmiş ki bir tutku halini almış. Ama ne hali ne de maddi durumu cami yaptırmaya müsaitmiş. Ne her zaman olduğu gibi çevresindeki insanlar onu yolundan çevirip ümidini kırmak için seferber olmuşlar. Gel vazgeç bu sevdadan, boyundan büyük işlere kalkışma deseler de o yolundan dönmemiş ve işten artmaz, dişten artar düsturuyla azmetmiş. Bu ne demek? Yani ancak yediğinden içtiğinden birazcık böyle tasa, e, dikkat edersen, ekonomik davranırsan, bunları bir kenara biriktirirsen ancak e, ekonomik durumun güçleşir, ondan sonra e, gücün artar, ekonominin iyi hale gelir anlamında. E, nefsinin arzularını dizginleyerek para biriktirmeye karar vermiş. Ne zaman ki canı bir şey istese sanki yedim deyip, bakın sanki yedim deyip parasını bir kenara koymuş. Aslında yememiş ama onu canı çektiği şeyi yemeden sanki yedim diyerek para, onun parasını kenara koymuş. Bu şekilde yirmi yıl boyunca, maşallah yirmi yıl, yirmi yıl boyunca biriktirdiği paralar küçük bir cami yaptıracak miktara ulaşmış. Ve Fatih'teki Zeyrek semtine hayalindeki cami yaptırmış. Bu güzel insan hem hayalindeki cami yaptırmış hem de insanlara güzel mi güzel bir örnek bırakmış. Bir insanın ciddi niyet ettiğinde ve gereğini yaptığında nasıl başarılı olduğunu göstermiş. Arkadaşlar buradaki buradaki metinde verilen e, yardımlaşma ile ilgili kavramlarımızın hangisi kapsamında değerlendirilir diyor. Zekat, arkadaşlar bu kavramı birer cümleyle açıklayalım. Zekat Allah'ın farz kılmış olduğu bir şeydi ancak malının belli bir miktara ulaşan, yani dinen zengin olan insanların belirli insanlara, şahıslara vermesi gereken bir ibadet idi. Öşür, zekatın e, tarım ürünlerinden, ziraat ürünlerinden verilecek miktarıyla alakalı bir kavram arkadaşlar. Onda bir anlamında, yani tarım ürünlerinden elde edilen, tarım ürünlerinden elde edilen gelirle e, verilecek zekat miktarına biz öşür diyoruz. Fitre ise, fitre Ramazan ayı içerisinde e, o ailedeki kişi sayısınca E, fakir, yoksul, ihtiyaç sahibi olan insanlara, yani zekat ver, verebileceğimiz insanlara e, kişi başına bir günlük yiyecek miktarı verilmiş olmasıydı. E, vacip bir ibadettir arkadaşlar. Burada şunu unutmayalım. Zekat farz bir ibadet, fitre vacip bir ibadettir arkadaşlar. Sadaka-i cariye ise, sadaka-i cariye bizim aradığımız cevap burada. Ee, neden aradığımız cevap diyoruz? Sadaka-i cariye sadakadır ama cariye sevabı devam eden. Ee, insanlar ondan fayda ettikçe, faydalandıkça sevabı devam eden sadaka anlamına gelir ki bunu Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde öğreniyoruz. Ee, insanların ihtiyacı olan ve kullandıkça da bu ihtiyaçlarını gidermiş oldukları yol, cami, medrese, han, hamam, köprü gibi bir şey yaptırmış olmak, e, bu insanlar bunu kullandıkça da Allah razı olsun diye dua ettiği süre içerisinde e, o insanın sevap hanesine, amel defterine sevaplarının yazıldığı e, sadakaya bir sadakayı cari ediyoruz. Dolayısıyla bu adamın, bu esnafın yaptırdığı işte aynen budur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altıncı soruya geldik. Hemen soru köküne bakalım. Bu metinde zekatla ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Zekatla alakalı cevap yoktur diyor. Metne bakalım arkadaşlar. Ee, zekat mal ile yapılan farz bir ibadettir. Arkadaşlar farz bir ibadet özellikle belirtilmiş. Ee, ibadet olduğunu ifade edelim. Hicretten iki yıl sonra, bakın burası önemli bizim için, Medine'de farz kılınmıştır. Zekatın amacı toplumsal yardımlaşmayı yaygınlaştırmak ve yoksulları korumaktır. Burada zekatın amacından da bahsediliyor. E, ayrıca zekat malın bereketlenmesi ve çoğalmasıdır. Çünkü zekat verene Allah kat kat fazlasını verir. Bununla ilgili olarak Kur'an Kur'an'da şöyle buyrulur. <clears throat> Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu her başağında yüz tane olmak üzere yedi başak veren tanenin durumu gibidir. Allah dilediğine kat kat verir. Allah'ın lütfu geniştir. O bilendir. Zekat Allah'ın bize vermiş olduğu nimete karşılık bir şükür ifadesidir. Arkadaşlar bakın burası önemli. Allah'ın bize vermiş olduğu nimete karşı bir şükür ifadesidir. Zekat vermekle hem verdiği nimetler için Allah'a şükretmiş oluruz, hem de içinde yaşadığımız topluma karşı insanlık görevimizi yerine getirmiş oluruz. Cafer-i Sadık zekatla ilgili şöyle demiştir. <clears throat> Zekat, zenginleri sınamak ve fakirlere destek olmak için farz kılınmıştır. Eğer insanlar mallarının zekatını verselerdi, hiçbir Müslüman fakir ve muhtaç kalmaz. Allah'ın farz kıldığı bu hakla o da ihtiyaçlarını gidermiş olurdu. Şimdi <clears throat> Hangisinin cevabı yoktur diyor arkadaşlar. Ee, bakalım A seçeneğinde zekat hangi mallardan verilir? Arkadaşlar burada zekatın genel olarak e, farz ibadeti olarak nerede farz kılındığı ve zekatın amacıyla ilgili şeyler bahsedilmiş. Dolayısıyla hangi mallardan zekat verilir ile alakalı bir durumu biz göremiyoruz. Cevabımızı bulduk arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğinde verilmiş. Ama diğer seçeneklere bakalım. Zekatın dini hükmü nedir? Arkadaşlar zekat Medine'de farz kılınmıştır diyor. Dini hükmü farzdır. Zekat vermenin gayesi nedir? Zekatın amacı toplumsal yardımlaşmayı yaygınlaştırmak ve yoksulları doyurmak burada görünüyor. Zekat malın bereketlenmesine katkı sağlar mı? Ee, zekat malın bereketlenmesi ve çoğalmasıdır ifadesiyle de bunu görmüş oluyoruz. Dolayısıyla diğer seçenekler e, cevabını metinde bulurken A seçeneği cevabını metinde bulamadığından dolayı cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar yedinci soruyla devam ediyoruz. Hemen soru köküne bakalım. E, metinden sonra buna göre demiş üç tane cümle vermiş. Hayırseverleri bu şekilde davranmaya yönlendiren hadislerden hangileri olmalıdır? Hadislerden hangileri olmalıdır? Ee, önce metnimize bir bakalım. Silivri Yunus Emre İmam Hatip Ortaokulu tarafından hayırseverlerin de desteğiyle yaptırılan uluslararası bir hayır işi takdir topladı. Batı Afrika'da bulunan Benin Cumhuriyeti'nde su kaynaklarının yetersizliği ve maddi imkansızlıklardan dolayı bölge halkının sıkıntılı durumu okul müdürü Özkan Kerimoğlu'nu harekete geçirdi. Bazı iş adamlarının da desteğiyle birlikte Benin'de iki adet su kuyusu açtırıldı. Üzerinde Silivri Yunus Emre İmam Hatip Ortaokulu hayratı yazan su kuyuları geçtiğimiz günlerde hizmete girdi. Şimdi verilen hadislere bakalım arkadaşlar. Böyle davranmaya hangi hadisler yol açmış olabilir, yönlendirmiş olabilir? Birinci hadise bakalım. Dünyayı isteyen ilme sarılsın, ahireti isteyen ilme sarılsın. Hem dünyayı hem ahireti isteyen yine ilme sarılsın. Arkadaşlar su kuyusuyla ihtiyaç sahibi olan insanların ihtiyacını gidermekle alakalı bir durum değil bu. İkinci cümlemize bakalım. İkinci hadis-i şerif. E, müminler birbirlerini merhamet etmekte, birbirlerini sevmekte ve birbirlerini korumakta bir vücudun organları gibidir. Vücudun herhangi bir organı hastalandığında bütün vücut bundan rahatsız olur. Aynı şekilde bir müminin sıkıntısı içerisinde bulunduğunda diğer müminler onun sıkıntısını, derdini ve üzüntüsünü paylaşırlar. Arkadaşlar burada bir vücuda benzetmiş olmak, oradaki e, Afrika'daki suya muhtaç olan insanların derdiyle dertlenmiş olmak bu hadis-i şerif içinde ifade ediliyor. Ve birlik bir de e, müminler onun sıkıntısını, derdini ve üzüntüsünü paylaşırlar. Diğer müminlerin paylaşmış olması ifadesiyle de e, bu hadis-i şerif oradaki insanları yardım etmeye sevk etmiş, yönlendirmiştir diye düşünüyoruz.
Üçüncü hadis-i şerifimize bakalım. Sizin en hayırlınız insanlara faydalı olanınızdır. Evet, e, insanlara faydalı olmak yine aynı şekilde buradaki insanlara faydalı olacağından dolayı e, üçüncü de e, bu kapsamlıdır arkadaşlar. Seçeneklerimize baktığımız zaman iki ve üçüncü cümlenin olduğu seçenek D seçeneğinde verilmiştir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Sekizinci sorudayız arkadaşlar. Sekizinci soruya bakıyoruz. Burada Eraytellezî yükezzibu biddin ile başlayan ayetler verilmiş. Ee, biz biliyoruz ki bu e, sure Maun suresi e, okunuşu verilmiş ve anlamı verilmiş. E, ve devamında diyor ki bu sureyle ilgili dört tane cümle verilmiş. İfadelerden hangileri doğrudur? Doğru olan ifadeyi ben bulmuş olacağım. Kureyş suresidir diyor arkadaşlar. Ee, Kureyş suresi mi bakıyoruz? Kureyş suresi nasıl başlıyordu? Li ilafi Kureyş'in diye başlıyordu. Dolayısıyla Kureyş suresi değil arkadaşlar. Ee, birinci cümle doğru değil. Maun suresi arkadaşlar, Maun suresi bakın e, ve yemne'unel ma'un diye bitti. Buradaki isimden dolayı bu isim isimlendirilmiş. Dolayısıyla buradaki sure Maun suresidir arkadaşlar. Ee, hangisi doğrudur diye söylediğine göre ikinci doğru. Namazların her rekatında okunması zorunlu olan bir suredir. Arkadaşlar bakın buradaki kilit kelime şu. Namazlarda rekatlarında okunması doğrudur. Evet, okunabilir ama zorunlu olan bir durum değildir. Bu doğru değildir arkadaşlar. Ee, surede hesap gününü inkar edenlerden, yetimi dışlayanlardan bahsedilir. Anlamına bakalım arkadaşlar. Ee, gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanı? İşte o yetimi itip kakan, yoksula yedirmeye özendirmeyen kimsedir. Arkadaşlar buradaki ifade surede hesap gününü inkar edenlerden, yetimi dışlayanlardan bahsedilir ifadesiyle. Bu da doğrudur arkadaşlar. İkinci cümle ve dördüncü cümle doğru. Bakıyorum hemen ikinci ve dördün olmuş olduğu cümlelerimiz. Evet, B seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B'dir. Dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Hemen soru kökümüze bakalım. Buna göre bu proje İslam dininin korunmasına önem verdiği aşağıdaki temel haklardan hangisiyle daha çok ilişkilidir? Temel haklarla alakalı bir soru. Ee, İslam'ın korunmasını istemiş olduğu beş temel hak vardır arkadaşlar. Bunlar canın korunması, malın korunması, aklın korunması, dinin korunması ve neslin korunmasıydı. Seçeneklerimize bakıyoruz. Nesil dışındaki dört seçeneğimiz verilmiş. Metnimize bakalım o zaman. Türkiye'de sürücülere emniyet kemeri kullanma alışkanlığı kazandırmak amacıyla Emniyet Müdürlüğü'nce hazırlanan Emniyet Kemeriyle Hayata Bağlanın projesi açılış töreni gerçekleştirildi. İçişleri Bakanlığı emniyet kemeri hız ve seyir halindeyken Cep telefonu kullanmaması ile ilgili talimatların ardından Emniyet Müdürlüğü'nün hazırladığı Emniyet Kemeriyle Hayata Bağlanın adlı projesi hayata geçirildi. Ve burada bir afiş var. Emniyet kemeri ayak bağı değil hayat bağıdır. Emniyet kemeri takın, hayattan kopmayın. Arkadaşlar buradaki verilen bilgiler ve buradaki afişin hepsi bizim neyimizi korumak için arkadaşlar? Dinimizi korumak için mi? Aklımızı korumak için mi? Hayır. Mal korumak kısmen var ama temel olarak maldan daha öte canın korunması vardır arkadaşlar. Esas burada insan canını e, önemseyen bir durumdan dolayı e, İslam dininin korunmasını istediği temel haklardan canın korunmasıyla alakalı bir metindir. Dolayısıyla bizim doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar onuncu soruya geldik. Hemen başlayalım. Bir metin verilmiş. Buna göre Halit bu etkinlik sonucunda kaç puan almıştır diyor. Metne bakalım. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni Sedef Hanım din ve ahlak ünitesiyle ilgili doğru yanlış etkinliği yapmıştır. sekiz C sınıf öğrencisi Halit bunlardan doğru bildiğini D, yanlış bildiğini Y şeklinde değerlendirmiştir. Halit bu etkinliğe doğru cevap verdiği her ifade için yirmi puan. Bakın arkadaşlar. Doğru cevap verdiği her puan için, her soru için yirmi puan. Yanlış cevap verdiği her ifade için eksi beş puan alacaktır. Şimdi bakalım etkinliğimize. İslam dinine göre temel haklar can, nesil, akıl, mal ve din emniyeti olmak üzere beş başlıkta değerlendirilmiştir. Arkadaşlar bu doğru mu? Evet doğru. Neden doğru? Buradaki beş başlık e, can, mal, nesil, akıl ve din verildiğinden dolayı arkadaşlar bu doğru. Dolayısıyla burada e, artı yirmi puan alacak arkadaşlar. Onu yazdık hemen. E, ikinci cümlemize bakalım. Doğru cevapladığından dolayı yirmi puan alacak. Dinin amacı iyiliği ve güzelliği yaymak, kötülükleri engellemek ve insanı yücelterek mükemmel hale getirmektir. Bu doğru mu arkadaşlar? Evet, buradaki ifade doğrudur arkadaşlar. Buradan da yirmi puan alacaktır. Üçüncü cümlemize bakalım arkadaşlar. İslam dini insanlardan, toplumdan uzaklaşmasını ve sürekli yaratıcıya ibadet etmesini ister. Hayır, sürekli ibadet etmek değil, sürekli insanlardan uzaklaşmak değil, insanlarla birlikte olmak ve e, bu haliyle ibadetine devam etmek, mutlaka insanlarla içinde yapmış olmak gerekiyor. E, bu cümle yanlış. Evet, bu da yanlış demiş. Dolayısıyla yirmi puan alması gerekiyor arkadaşlar. Artı yirmi puan. E, neslin korunması için genç nesillere verilecek ahlak eğitimi son derece önemlidir.
Doğru. Cümleyi bir diye okuyalım arkadaşlar. Neslin korunması için genç nesillere verilecek ahlak eğitimi son derece önemlidir. Evet, bu doğru bir cümle. Ama burada yanlış denmiş. Dolayısıyla buradan yanlış dediği için e, buradan alacağı puan eksi beştir arkadaşlar. Eksi beş. Ee, son cümleye gelelim. Din bize Yüce Allah'ı tanıtır. Onun üstün özelliklerini anlatır. Bize dünyada nasıl yaşamamız gerektiğini bildirir. Bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. Ee, artı yirmi puan aldı. Bakalım arkadaşlar kaç puan alması gerekiyor? Topluyoruz artıları yirmi, kırk, altmış, seksen, beş puan düşeceğiz yetmiş beş. yetmiş puan, yetmiş beş puanın olduğu seçeneği arıyoruz. B seçeneğidir arkadaşlar. Ee, hemen B seçeneğimizi biz işaretleyelim. B seçeneğimiz yetmiş beş. Doğru cevabımız odur. Arkadaşlar e, bir testin, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.